Marsilya'ya gittiğin gün seni havaalanına götürdüm. Hediyelik eşya dükkanına gittim. Orada bir kolye gördüm. Altındı. Üstünde durgun su yazıyordu. Yanında evinden bir şey taşımış olursun diye düşündüm.
Some folks are born made to wear the flag.
Marsilya'ya tatile mi geldiniz?
Kızımı ziyaret edeceğim.
Kızın babası mısın? Amerikalı öğrencinin.
Evet efendim. Allison üniversiteden buraya gelmiş ve Lina adında bir kızla tanışmış. Bir gece Lina'yı ölü bulmuş ve polisi aramış. Önemsedikleri tek şey Allison'ın Arap bir kızla olması.
Onu seviyordum.
Biliyorum.
Ama herkes onu öldürdüğümü düşünüyor.
Hukuki tüm yolları denedik.
Avukat sana yardımcı olmuyor mu?
Şimdilik her şeyi kendim yapıyorum.
Yardım edebilirim.
İsmin ne? Maya. Güzel isim.
Çok korumacı davranıyor.
Bu adamı hiç gördün mü?
İnan bana kimse seninle konuşmayacak. Buralı değilsin. Güvende değilsin.
O benim kızım.
Baba, lütfen.
Pes etmeyeceğim.
Kızının masum olduğunu kanıtlamak için suç işlemen büyük hata olur. Onun hapisten çıkmasını sağlamaz. Sen de hapse düşersin.
Tanrım lütfen Allison'ı koru ve kolla. Amin.
Polis.
Yalan söylemesini mi istedin?
Kızımı hapisten kurtarmaya çalışıyorum. Tek derdim bu.
Tam bir Amerikalı gibi konuştun.
Güzel, öyleyim.
Evet ama aynı zamanda burada bir yabancısın.
Ne yaptın?
Bana güvenmelisin.